Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın e, sosyal medyada fotoğraflarını paylaşmışlar ve hangisi daha güzel diye sormuşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizler de ben bu fotoğrafları paylaştım ve ben üç diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Özge Yağız bu fotoğrafta daha güzel, daha yakışıklı, daha naif görünüyor. Arkadaşlar, bu benim kendi fikrim. Eğer siz de hangi fotoğraf beğendiyseniz yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi bu bir e, sosyal medyada, e, medyada yapılmış bir sorgu. Eğer istiyorsanız e, yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.